İyi akşamlar sayın seyirciler, iyi akşamlar. Evet, bugün videomuzda ne var? Bir dakika. Şunu bir doldurayım hemen. Benim fazla bir şey kalmamış. Hala bunu içiyorum. Kaç ay oldu? Hiç değiştirmedim. Gold Tobacco. Tütün tadı var. Tütün, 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 tütün. Revoltage. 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 Bize benim bebelerin arkadaşı misafir geldi. Anasıyla beraber. Ben de arkaya kaçtım. İşime geldi. İlk fırsatta video çekeyim dedim. Evet. Süper. Sulandırdım. Kapak. Güzel. Ee, artık boğazım da ağrımıyor. Süper. Evet, bugün size ne gösterecektim? Eski videomda vardı. Parfümlerimi tanıtmıştım. Şimdi gene canım istedi. Çoktandır parfüm sıkmadım ben. Bayağı da böyle gezmiyorum, dışarı çıkmıyorum falan yani pek öyle pek bir şey yaptım yok. Onun için de sıkmıyorum. Şimdi koklayasım geldi. Misal şundan başlayalım. Dediğim gibi eski videomu görenler biliyordur, benim parfümlerim zaten yenisi eklenmedi. Tekrar geçeceğim sadece. Maksat A S M R olsun. Bir de şey biliyor musunuz ya, geçen takım aldım. Bardak, tabak takımı aldık. O kadar sinir oluyorum ki, o kadar sinir oluyorum ki yani bardakları alıyorsun eline, altı tane bardak, altı tane Bak cam. Altı. Altında bir yapışkan var. Hepsinin altında yapışkan var. Onu şöyle şöyle kazıp kazıp çıkartıyorsun. Zorla yarısı üstünde kalıyor. Yarısını çıkartıyorsun. Ve bunu altı on iki kere yapıyorsun. Tabaklarda yapıyorsun, bardaklarda yapıyorsun. Hepsini de çıkartamıyorsun zaten. Sonra ee, şeye sokuyorsun, makineye sokuyorsun. O da bazen hepsini çıkartamıyor. Ondan sonra tekrar şöyle şöyle yap, şöyle şöyle yap. Yani ne kadar saçma, ne kadar saçma. Paket yani altılı almışım değil mi? Oraya bir yere yapıştır. Bardağa ne yapıştırıyorsun ya? Anlamıyorum. Evet, parfümde kalmıştık değil mi? Cam görünce aklıma geldi. Evet, bu nasıl kokuyor biliyor musun? Prada Homme, Prada, Prada Homme. Bunun kokusu tam ben beğenmiyorum pek. Neden acaba ama ya bana ağır geliyor biraz ama aslında kokusu sadece tam şeyi andırıyor. Duştan çıkarsınız ya, sabun falan kokar, şampuan kokar. Sabun kokusu diyebiliriz. Çocuk sesleri geliyor, benimkiler coştu. Sabun kokusu. Yani duştan çıkmış haliniz kokuyor. Güzel kokuyor aslında ama biraz ağır geliyor bana yani kokusu. Evet, bu böyle. Bu Rodriguez, Narciso Rodriguez. Bu koku hiçbir yerde koklamadığınız bir kokudur. Bunu ilk videoda nasıl tarif ettim bilmiyorum ama şu an mesela tam tarifi aklımda. Bu tam bir hayvan kokuyor. Ha böyle geyik, at, böyle hayvan, çok çok misk, acayip aşırı ağır misk. Böyle. Ama kimsede olmayan bir koku. Düğün için falan çok maskülen, çok güzel gider. Ama tam bir hayvan kokuyor ya. Çok güzel bir hayvan kokuyor. <laughs> Benim eşim beğendi bunu. Dedi çok yakışır sana dedi. Yani şimdi beni Ben hani zor tutuyorum kendimi gülmemek için. Yani hayvani gelmediydi o zaman tabii ki koku burnuma. Ya eşime hala gelmiyordu, bana hayvansı kokuyor işte. Bakalım. Sonra işte benim e, favori kokum zaten bu. Bu bir iltifat kokusu. Prada Luna Rossa Sport. Bunun kokusu ben yıllardır kullanırım ve kokusundan bir kere bile bıkamadım ya. Çok güzel. Bunun kokusu nasıl kokuyor? Dumansı. Jean Paul Gaultier'yi çok az bir şey andırıyor. Le Male çok az ama andırıyor. Ve dumansı kokuyor. Ben Le Male'i de çok severdim. Ama e, o kadar çok geçti ki artık şeyi. Yani herkes kullandığı için bittiydi zaten, onun artık modası falan geçti. Bu çok güzel kokuyor. Gerçekten bir dumansı havası var. Bir de tam e, ferah. Hem dumansı hem ferah. Ferah, ferah. Bu koku. Bu şimdi şey, imitat. Met'ten aldım. Türkiye'den aldık. Burada da satılıyor. Bunun orijinali um, Dolce Gabbana Light Blue. Dolce Gabbana, Dolce Gabbana Light Blue. Bunu eşimde de var bu. Bende de var. Aslında bir kadın parfümü diyebiliriz ama ben unisex olarak görüyorum. Çünkü mandarin kokuyor. Ben de mandarin hem içeceğini seviyorum, hem kokusunu seviyorum, hem yemesini seviyorum. Her türlü seviyorum mandarin kokusunu, limonlu. O yüzden bunu erkekler de taşıyabilir yani. Tam yaz kokusu. Dolce Gabbana Light Blue orijinali. Yani eşimde de var, o da seviyor. Bu ucuz ve çok güzel koku. Adidas. Gerçekten ucuz ve çok güzel bir koku. Sporda mükemmel gider, büroda mükemmel gider, hiç kimseyi rahatsız etmez. Bunun da duştan çıkmış bir havası var ama daha hafif. Prada'ya göre daha hafif.
Evet, yeni duştan çıkmış havası var. Ve daha sportik kokuyor bir de, güzel. Gerçekten çok güzel. Bu kaçıncı alışım bunu bilmiyorum. Ucuz diye. En iyi koku ya. Gerçekten ucuz bir de. Kaç euroydu burada? dört euro mu? beş euro mu? dört galiba. Ve, ve diğer e, sık kullandığım bir koku. Mesela bu koku her yere gider. Aynı bunun gibi. Her yere gider. Akşam gider. Sabah gider. Kışın gider. Yazın gider. Ve bunu çok kişi beğeniyor bir de. Hem bir de ucuz. Ucuz. Ee, Jaguar. Ee, bu klasik Chrome. Chrome. Ee, Rossmann'da falan bulunabilir bu. Uzun zaman oluyordu. Gene tanıtmadıydım bunları. Bir göstereyim dedim ya. Şu da var. Mercedes. Mercedes de çok güzel kokuyor. Şu an alamadım buradan, bir dakika. Bunu sıktım çünkü güzel kokuyor gerçekten. Ama bu da yani gece gece parfümü diyebilirim ya. Hani öyle hafif bir şey değil ama bayacak şekilde ağır bir parfüm de değil. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Bu kesin bir şeyin, bir, bir parfümün kesin bir markanın ta taklidi. Kesin. Tanıdık geliyor koku ama çıkaramıyorum. Mercedes. Ama olmayabilir çünkü bu e, pahalıydı aldığımda. E, seksen, seksen euro falandı galiba. Bu var. Bu Banderas'ın mıydı bu? Evet, Antonio Banderas'ın da bu. Bunu yeni aldıydım. Kullanmamışım fazla. Ee, hem içinde gerçekten çok var. Kaç ml bu? iki yüz mü? iki yüz mililitre olması lazım bu. Ee, bitmez. Kullan kullan bitmez. Yaz kokusu yani. yirmi euro muydu? on beş miydi? Limon su böyle yaz kokusu tarzı.
Bu da güzel kokuyor. Um, Ama iltifat için işte genelde budur Prada L'Homme, budur Chrome Jaguar, budur Luna Rossa Sport Prada. Başka yok, başka bir şey. Evet. Başka bir şey yok, başka bir şey yok, başka bir şey yok. Bir dakika. Şuradan gösterebileceğim mi? Bakın. Şöyle bir şey aldım çocuklara. Göstermelik. Güzeldi, internette gördüm. Aa, bizim misafirler gidiyor galiba, ben de bitirmem lazım. Şimdi onlara da yapacağım zaten. Şöyle tutuyorum. Şöyle gösterebiliyor muyum? Şöyle tutuyorum. Şuradan da bir el <laughs> kapıp alıyor. Yani şöyle bir şey. Benim bebeler çok şaşıracak. Bunu daha yeni elime geçti, bakacağım. Şöyle tutuyorum. Buradan kameraya doğru gösteremedim, hiç iyi yapamıyorum. Sonra şöyle kapıp geri gidiyor. Şöyle kapıp geri gidiyor. Neyse ne. Bu niye burada şimdi? Misafirler gittiğine göre benim videom sona erdi. Duyuyorsunuzdur, değil mi? Valla videoları kafama göre yapıyorum işte. Haftadan haftaya gelebilir, aydan aya gelebilir. Hiç bilmiyorum. Öyle takılıyorum yani. O zaman size hayırlı akşamlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.